Keşkeğimiz pişiyor. Bol yağlı. Evet, pişen buğdaylarımızı rondodan geçirerek inceltiyoruz. Evet, buğdaylarımız gayet inceldi. Şimdi buğdayla pişirdiğimiz etleri ayıkladım. Yağlardan ayıkladım. Bu şekilde buğdayın içine koyarak az daha pişirip yemeğe hazır hale getireceğiz. Evet, keşkeğim pişti. Birazdan servise hazırlayacağım. Bol nohutlu, bol etli, Denizli yöresine ait bir keşkek. Keşkeğimiz pişti. Denizli yöresine ait Kızılcabölük'te ünlü keşkeğimizdir. Festivallerde yapılır. Herkes çok severek yer. Herkese tavsiye ederim. Evet, keşkeğim şu an servise hazır. Şöyle yağıyla afiyet olsun.